Şöyle bir fotoğraf alalım o zaman hepimize.
Başkanım bana bakarsınız.
Siz şöyle bana doğru gelin. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım mı sizi yormadan?
Olur olur. Olur olur.
Evet.
Aynen.
Değerli basın mensupları, bugünkü Merkez İlçe Başkanımızın tanıtım toplantısına hoş geldiniz. Bilindiği üzere Zafer Partisi Zonguldak'ta kuruluşunu gerçekleştirdi ve Atatürk izinde Türk milliyetçiliği politikasıyla yola çıkan Zafer Partisi bilim, birlik, barış sloganıyla Zonguldak'ta teşkilatlanma çalışmalarına hız vermiş bulunmaktayız. Bugün de çok kıymetli başkanım Nazmiye Doğangaç'ın Merkez İlçe Başkanlığı'na atama yazısı kendisinin geldi genel merkezimizden. Kendisini sizlere tanıtmak için bu organizasyonu düzenledik. Biz Zonguldak'ta Zafer Partisi olarak Atatürk izinde Türk milliyetçiliğini tekrar vurguluyorum. Bu politikayı güden ve Zonguldak'ımızın önümüzdeki 20-30 yılda parlayan, Karadeniz'in parlayan yıldızı Zonguldak'ımızın daha iyi günlere, daha güzel günlere ulaşması için bir siyasi anlayışı gün ve gün ortaya koyuyor.